Ustam bugün neredeyiz?
Bugün Etiler'deyiz arkadaşlar. Boğaza nazır bir villamız var böyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi içeriden çalışmayı sizlere göstereceğiz. İyi seyirler. Evet, merhabalar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi villamız eşyalı ve eşyaları komple dışarıya aldık. Alanımız geniş olduğu için balkon kenarlarına yerleştirmiş olduk. Direkt sistremize başladık. Şimdi parkemiz iyi durumda gibi gözüküyor ama solmalar var. Bu cam kenarı geniş olduğu için sürekli güneşe maruz kaldığından dolayı aşırı solmalar oluşmuş. Geri tarafta da açılmalar vardı nemden dolayı. Bizi en çok yoran bu merdiven kenarı olmuş oldu. Çünkü oradaki o korkuluk yere bayağı bir yakın olduğu için bayağı bir zorladı bizi. Geri tarafında da kolon çok. Kolon aralarına sistre motoru girmediği için oralarda da bizi zorlayan durumlar oldu. Ama nedir? Takım edevatımız olduğu için oralarda o şekil halletmiş olduk. üç beş çeşit kenar makinamız küçük makinalarımızdan olduğu için oraları direkt geçmiş olduk. Bugün İstanbul'da yağmurlu bulutlu bir hava vardı. O yüzden manzaramız da daha net gözüküyordu yani. Gerçekten böyle boğaza nazır bir manzaralı yerde işi yapmış olduk. Böyle burada şimdi ilk kat zımparamızı yapıyoruz. Bu paletli zımpara. Yine bu da Alman malı arkadaşlar. Lakler'in. Burada da bakın o söylemiş olduğum demire sürekli makinaların altı böyle sıfır milimetrik giriyor. O yüzden orası biraz yormuş oldu. Biraz ilerleyen kısımlarda daha net göreceğiz. Bakın bu makina, bu altta kalan kısımları bununla aldık. Bu orayı kurtarıyor yani. Hatta bazı yerlerinde bu bile zorladı böyle. Ama işimizi gördü. Böyle tertemiz olmuş oldu. Şimdi zımpara işlem bitti. Trio'ya geçtik. Yani paletli zımpara bitti. Burada da o makineden kalan izleri böyle eksentrik, küçük eksentrik makinamızla geri kalan izleri yok ediyoruz. Çünkü iz kaldığında cilada gözükür yani. Şu an bir şey yokmuş gibi gözüküyor ama cilayı atınca en ufak iz meydana çıkıyor. İlk cilamızı attık. Bir sonraki videoda görüşürüz.